Eskişehir mutfağından çiğ börek. 3 su bardağı un, 1 çay kaşığı tuz ve su. İç harcı için 300 gram dana kıyma, 2 adet kuru soğan, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz. Kızartmak için 2 litre sıvı yağ.
Ben ölçülü yapayım bunu.
Çok iyi olur.
Daha rahat olur diye düşünüyorum. Evet.
Şimdi sizin en meşhur bir çiğ börekçiniz var.
Evet.
Aramız çok iyi olduğu için samimiyetimize dayanarak şu an ismini unuttum ama <laughs> oradan o kendini bilir. Yediğim en güzel çiğ börekçi bu arada. Orada yazanlardan öğrenmiştim. Çiğ börek değilmiş adı. Çiğ börekmiş.
Evet, öyle diyor çiğ börek. Tabii bunu aslında Tatarların bir şeyi, yani böreği.
Hı hı.
Mutlaka hani inşallah benim de bir hatam, bir <laughs> yanlışım olmaz bunu yaparken.
Yok canım.
Ama evlerde yapılan usul bu şekilde yapılıyor.
Evet.
Biz de sıklıkla çocuklar da hepimiz çok seviyoruz.
Ve
Suyunu ben bakacağım, çok özür dilerim, ayarlayacağım yani kıvamına göre koyacağım.
ben soğanlarına başladım.
Tamam.
Hamurun olmak üzere.
Olmak üzere, hatta oldu diyebiliriz. Ben bir kez de şurada hamuru bir şey yapayım, yoğurayım.
2 soğan rondodan geçiyorum.
O iki soğan yeterli. Geçirir.
Çünkü çok incecik olması gerekiyor. Yani böyle gelmemesi gerekiyor çok dişe.
Tabii tabii. Tabii. Hı hı.
İyidir herhalde.
Evet, iyi. Tamam.
İyi midir?
<laughs>
Uygun mu? Tamam. Şimdi hamuru dinlenecek.
Evet.
İstiyorsan ben onun üstüne bir şey vereyim.
Tamam, çok güzel oldu hamurumuz.
Kurumasın.
Bu arada kıymayla biz şeyi hazırlayalım.
Masayı bir silelim. Bir organizasyon yapalım şimdi.
Tamam.
Kalabalık çalışacağız. Kıymasını da koyuyorum.
Tamam.
Sen buna su da katacak mısın?
Biraz tabii katacağım.
Evet. En büyük özelliği böyle vıç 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 ses gelmesi lazım yoğururken.
Evet. Bayağı böyle sıvı kıvamlı bir şey yapacağız.
Çok mu gelir dersin hepsi? Ha?
Herhalde bu yeterli olur. O bir dursun.
Aynen. 300 gram
Yok. Sürahide.
300 gram dana kıyma.
Dana kıyma.
Hı hı.
Gene ben böyle göz kararı atayım şeyi, tuzumuzu.
Hı hı.
Tuz ve de karabiber.
Şu bol karabiber koyalım.
Evet. Koy, koy. Evet.
Buyur Serpil ablacığım.
Tamam.
Ben sana şimdi bir un koyayım bir kaseye. Değil mi?
Tamam.
Beğenmedin mi yoğurmamızı?
Sıcak bak hamur.
Biraz daha mı yoğuruyorsun sen?
Hatta buna ben biraz daha almalıyım. Sıcak burası bak şey olmuş.
Ya. Tamam.
Nasıl yumuşamış hamurumuz.
Yumuşamış. Bakayım. Aa, şaka gibi.
Vallahi.
Yağ yok bunda.
Yok. Biraz koyalım. Ben onu toparlayacağım şimdi.
Olur mu şimdi? Aa, çok tatlı olmuş.
Evet. Halbuki ilk bıraktığım zaman çok şeydi yani tam açılacak ve güzel bir kıvamdaydı.
Ben de elledim. Olsun.
Ama biz bekleme süresinde <laughs> hamur yumuşamış biraz daha.
Şöyle ceviz büyüklüğünde hamurlar alıyorsun.
Hı hı.
Cevizden bir tık daha büyük.
Topalaklar. Evet. Şeyi yetiştiremiyorum hamurları.
Bence sen hepsini kes öyle.
Peki.
<laughs>
Alıyoruz hemen. Yumurtayı çırpayım mı?
Çırpalım.
Biraz daha kenarlı.
Tamam, çok iyi.
İsteyen varsa bir oklava daha.
Tamam, onlar da orada açsınlar.
Şimdi bir saniye bak.
Şunu alalım.
Gel bir. Burada iş yapıyoruz kardeşim. Bu ne? Neyin yumurtasını çırpacaksın?
Şimdi düğü çorbamızın şeyleri, köfteleri, suyu falan pişti. Suyu da azaldı. İlk yumurtamızı çırpıp içine koyacağız.
Hı. İyice çırpılmış olması mı gerekiyor şefim? Tamam.
Neyse, tamam, böyle kalsın.
Al koy.
Ah, ne kadar güzel açtın ya. Helal. Piştikten sonra eti köftesi anlattığı üzere 2 tane çırpılmış yumurtayı yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş akıt.
Ha.
Evet. Yumurtanın böyle kesilmesini sağlıyoruz.
Bile ve isteyerek yaptığımız bir şey.
İsteyerek yaptığımız bir şey bu, evet.
Hı. Oh.
Harika. Oo, çok güzel oldu.
Ben sizle büyüyünce de tanışmak istiyorum ve görüşmek istiyorum, tamam mı? Merak ediyorum nasıl olacaksınız.
Nasıl olacaklar? Evet.
Tamam, kapatıyoruz.
Tamam, kapatalım. Bitti bu.
Hı, aferin.
Aferin. Şimdi bir ters yüz yapalım.
Vay Allah'ım.
Şöyle. Bir dakika.
Ben az önce çevirmiştim.
Dur, az önce çeviriyor ya.
Peki. Görmedim ben.
Aa, lütfen. Hem de yuvarlak yapıyor yani. Buraya böyle gelin. Bak burada kapamaya geçin siz.
Şimdi
Hatta ben size arkaya yer yaptım. Baksanıza. Şurada.
tamam, biz bunları alalım.
Heh, orada alıp alıp yapın. Al bunu da.
Ben bir tane örnek göstereyim ama.
Aynen, sen bence göster.
Şöyle ne kadar.
Tamam, anladım.
Şu uca koy getirmeyin hiç.
Tamam.
<laughs> Ders gibi oldu.
Çok güzel.
Çok.
Nasıl yapılıyor bir tarif eder misin bana?
İlk önce açıyoruz hamuru.
Evet.
Sonra içine kıyma koyuyoruz. Şey olur.
Sonra kesiyoruz onu bir güzel.
Sonra kenarlarında artanları kesiyoruz. Nursel, siz de biraz yağ koyar mısınız?
Emredersiniz komutanım. <laughs> Hemen. Bol yağ koyuyorum. Bence 2 litre falan yağ alır.
Evet.
Koyduğunuzda yağın üste çıkmış olması gerekiyor. İyi kızarması için. Altında bir güzel açtık. Süper.
Nursel'cim tezgaha bayıldım.
Teşekkür ederim.
Çalışması o kadar rahat ki yani hamur açmada çok önemli.
Bana da
Hamuru da rahat açıyorum ve yüksekliği insanı hiç yormuyor. Yani sırtım ağrıtmadı.
Aa, çok,
Çok <laughs> güzel ayarlanmış ölçülere.
çok mutlu oldum. Hakikaten ayarlanarak yapıldı. Bu söylediklerin hepsini biz düşünerek yaptık.
Evet evet.
Çok mutlu oldum beğenmene. Ben mutfağımda çok keyif alıyorum.
Çok keyifli.
Çok.
Hele benim gibi böyle uzun süre mutfakta çalışanlar için bu <laughs> direkt benim baktığım ayrıntı budur.
Ben bu kadar zevkli çiğ börek yapmadım. <laughs> Vallahi bak hayatımda böyle bir çiğ börek yapmadım. Çok hoşuma gitti.
Hah.
Çok güzel olmuş yahu. Bütün yemekler bitti.
Olmadı, bir daha. Öbür elinle. Sunumlar.
Çiğ börek.